Evet arkadaşlar, 10. sınıf matematik dersinde bugünkü konumuz ikizkenar yamuk ve dik yamuğun özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle ikizkenar yamukla başlayalım arkadaşlar. Şimdi ikizkenar yamuk ne demek? Önce ondan bir bahsedelim. İkizkenar yamuk paralel olan tabanlar dışında kalan iki kenarın birbirine eşit olduğu, yani burada AD kenarıyla uzunluk olarak belirtelim. AD'nin BC'ye eşit olan yamuklarına ikizkenar yamuk diyeceğiz. İkizkenar yamukta başka ne özelliğimiz var? İki kenar birbirine eşit olacak. Tabandaki açılar kendi arasında birbirine eşit olacak. Yani A açısının ölçüsü B açısının ölçüsüne eşit olacak. Aynı zamanda buna alfa alfa diyelim. D açısının ölçüsü C açısının ölçüsüne eşit olacak. Buraya da teta diyelim. Burası da teta olsun. Bunun dışında ikizkenar yamukta bilmemiz gereken arkadaşlar, köşegenleri çizersek AC köşegeni ile DB köşegenini çizersek köşegen uzunlukları da birbirine eşit olacak. AC'nin uzunluğu BC'nin uzunluğuna eşit olacak. Köşegenler eşit olduğuna göre arkadaşlar, daha sonra yine özelliklerde belirteceğim ama şunu bilmenizde fayda var. Buraya E noktası dersem AE'nin uzunluğu EB'nin uzunluğuna eşit olacak. AE'nin uzunluğu EB'nin uzunluğuna eşit olacak. Aynı zamanda DE'nin uzunluğu da EC'nin uzunluğuna. Şuralar kendi arasında birbirine eşit, buralar kendi arasında birbirine eşit olacak. Buralar kendi arasında birbirine eşit olursa yine burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Yine burada bir ikizkenar üçgen oluşur arkadaşlar. Ve aynı zamanda şuradaki açının ölçüsü buradaki açının ölçüsüne eşit. Neden? Doğruda açılardan biliyoruz. Paralellikten Z kuralından eşit olduğunu görebiliyoruz. Şimdi sorularımıza geçelim. Yine ara ara özelliklerimizden bahsedeceğiz. Birinci sorumuzda <clears throat> ABCD ikizkenar yamuk AB DC'ye paralelmiş. AD'nin uzunluğu BC'nin uzunluğuna eşit. X kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi biz biliyoruz ki ikizkenar yamukta A açısının ölçüsünün B açısının ölçüsüne eşit olduğunu, burası 3x eksi 20 kadarsa burası da 3x eksi 20 kadar olacak. Peki yamukta gördüğümüz, şimdiye kadar gördüğümüz tüm özellikler yine ikizkenar yamukta ve dik yamukta geçerli arkadaşlar. Neydi? Paraleller arasında kalan açıların toplamı 180 dereceydi. Biz buna doğruda açılarda U kuralı diyorduk. 2x artı 3x eksi 20 eşittir 180 diyeceğiz. 5x eksi 20'yi karşıya atarsam 200 oldu. Her iki tarafı 5'e böldüm. X eşittir 40 derece.
Evet, ikinci sorumuza bakalım. ABCD ikizkenar yamuk. AD'nin uzunluğu BC'nin uzunluğuna eşit. Buraya eşit. DB'nin uzunluğu AE'nin uzunluğuna eşit verilmiş. Ben neyi biliyordum arkadaşlar? İkizkenar yamukta köşegen uzunlukların birbirine eşit olduğunu biliyordum. AE DB'ye eşitse DB aynı zamanda şurayı, şu köşegeni çizersem DB AC'ye eşit olacak mı? Köşegen uzunlukları birbirine eşit demiştik. O halde DB'de AE'ye eşitse o zaman AE AC'ye eşit olacak. AE dediğimi de yine mavi ile üzerinden geçeyim. Bakın burası bu maviye eşit. O halde burada bir ikizkenar üçgen oluştu mu? AEC üçgeni ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgende eşit kenarların karşısındaki açılar birbirine eşitti. Burası 72 derece ise burası da 72 derecedir arkadaşlar. O halde 72 72 kaç yapar? 144. 180'den çıkartırsam 144'ü 36 derece. Yani şurası 36 derece oldu. Buranın tamamı 54 ise buraya kaç derece kalır? 54 eksi 36'dan 18 derece kalır. Şurayı 18 derece bulduk. Şimdi arkadaşlar ikizkenar yamukta şu özelliğimiz de vardı. Neydi o? Burası 72 derece ise az önce söylemişim şunlar Z kuralından gelecekti. Burası 72 ise burası da 72'dir. Bu da yine birazdan yine özelliklerimizde bahsedeceğiz. Şimdi şu üçgene bakarsam iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. 72 ile 18'i toplarsam 90 derece. Burayı 90 derece bulduk. Buraya K noktası dersem az önce özellikle bahsetmiştim. A, K, B üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu mu? Şu parçalar da birbirine eşit. Burası alfa kadarsa burası da alfa kadar olacak. Yine AKB üçgeninde bakarsam alfa artı alfa artı 90 eşittir 180. 2 alfa eşittir 90'ı karşıya attım 90. Alfa eşittir 45 derece gelir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki özelliğimize bakalım. ABCD ikizkenar yamuk.
İkizkenarlar verilmiş. Şimdi üst tabandan çizilen dikmeler, tabana indirilen dikmeler. Burası C kadarsa burası da C kadar mıdır? Evet. Şimdi bakın bunlar zaten kendi arasında birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü iki paralel arasında diklikler çiziyorsunuz. Eşitse iki tane dik üçgende hipotenüslerim eşit, birer dik kenarlarım da eşitse diğer dik kenarlarım mutlaka eşit olmak zorunda. Üçgende benzerlik konusundan kenar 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 benzerliği geliyor arkadaşlar. Şimdi burada o halde eşit açıların karşısında eşit kenarlar bulunacak. Şuradaki açılarım da zaten birbirine eşitti. O zaman buradaki parçalar birbirine eşit. Tamamı A kadardı. Burası C kadar. Çıkartırsam A eksi C oldu. İki eşit parçaya ayrılacağı için 2'ye bölmem gerekiyor. Buranın uzunluğu da A eksi C bölü 2 kadardır. Buranın uzunluğu da yine A eksi C bölü 2 kadardır arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuzda devam edelim. ABCD ikizkenar yamuk. AB DC'ye paralel olarak verilmiş. Yamuğun yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi burada diklikleri indirirsem arkadaşlar, diklikleri indirdim. Burası 6 ise burası da 6 kadardı. Tamamı 30 ise şuradaki parçayı nasıl bulurum ben? 30 eksi 6 bölü 2 idi. Yani 24 bölü 2'den 12. Burası 12 kadarmış. Burada bir dik üçgen oluştu. Yüksekliğimi bilmiyorum. H dedim. H kare artı 12'nin karesi eşittir 15'in karesi. Ya da özel üçgenleri düşünürsem burası 5'in 3 katı. Burası 4'ün 3 katı. O zaman burası da 3'ün 3 katı olmak zorunda. Yani h eşittir 9. 9, 12, 15 dik üçgeni. Evet arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, pardon, bir sonraki özelliğimiz. Az önce bahsetmiştim size. ABCD ikizkenar yamuk ise soruyu çözerken bahsetmiştik. Tekrar edelim. Biz neyi biliyorduk? Köşegenlerin birbirine eşit olduğunu, AC uzunluğunun BD uzunluğuna eşit olduğunu biliyoruz. Sonrasında şuradaki parçaların kendi arasında birbirine eşit. DE eşittir EC'ye. Aynı zamanda buradaki parçalar kendi arasında birbirine eşit. AE'nin uzunluğu EB'nin uzunluğuna eşit olacak. Ve burada oluşan şuradaki iç ters açılar olduğu için arkadaşlar eşit. İki kenarlar da eşit. Kenar açı kenar benzerlik özelliğinden A, E, D üçgeni benzerdir diyeceğiz B, E, C üçgenine. Ve aynı zamanda az önce söylediğimiz açı özelliklerinden bahsedelim. Şuradaki açı buradaki açıya eşit olacak.
Şuradaki açı buradaki açıya eşit olacak. Bunları zaten Z kuralından görebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bir başka özellikten bahsedelim. Bu da önemli arkadaşlar. ABCD ikizkenar yamuk. İkizkenarları görebiliyorsunuz. Şimdi burada eğer köşegenler dik kesişiyorsa bunun özelliği dik kesişmesi arkadaşlar. AC ile DB eğer dik kesişiyorsa o zaman H yani yamuğun yüksekliği alt taban artı üst taban bölü 2'ye eşit olacak. Bu özelliği kullanabilmek için mutlaka köşegenlerin dik kesişmesi şartı var arkadaşlar. Eğer köşegenler dik kesişmiyorsa bu özelliği kullanamayacağız. Buna dikkat edelim. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda ABCD ikizkenar yamuk demiştik. AD, AD BC'ye eşitmiş. Yani burası da x kadarmış. Köşegenlerimin dik kesiştiği söylenmiş. HK'nın KH'ın AB'ye dik olduğu söylenmiş. O zaman şurası da diktir. Şimdi arkadaşlar ikizkenar yamukta biz ne demiştik? Köşegenleri çizdiğimde şurada bir ikizkenar üçgen oluşur. Burada da bir yine ikizkenar üçgen oluşur. Peki bu ikizkenar üçgende oluşturduğumda neyi biliyorduk biz? İkizkenar üçgenlerde tepeden indirilen dikme kenarı iki eş parçaya ayırırdı. O halde burası 4 kadarsa burası da 4 kadardır. Aynı mantıkla burayı düşünürsem burası da 8 kadar olacaktı. O halde yüksekliğimi nasıl bulurum ben? Köşegenlerim dik kesişmiş. Bir önceki özellikte yükseklik eşittir alt taban 16, üst taban 8 bölü 2. 24 bölü 2'den 12 bulduk. Yüksekliğimi buldum 12 ama benden yükseklik istenmiyor. X isteniyor. Hemen şuradan bir dik indirelim arkadaşlar. Burası 12 yani yüksekliğim 12 idi. Burası 4 kadarsa burası da 4 kadar mıdır? Tamamı 8'di. Buraya 4 kaldı. Şuraya bir harf verelim. F diyelim buraya. Hemen şuraya taşıyorum üçgeni. Rahat görelim. Burası yükseklik de 12. Burayı 4 bulduk. X. Artık burada ben Pisagor bağıntısını yazabilirim. X kare eşittir 12'nin karesi artı 4'ün karesi diyeceğim. X kare eşittir 144 artı 16. X kare eşittir 160. Her iki tarafın karekökünü aldım. X eşittir 4 kök 10 geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim dik yamuğa. Dik yamuk demek arkadaşlar birbirine paralel olan kenarların diğer bir üçüncü kenarla dik kesişmesiyle oluşan yamuğa dik yamuk diyoruz. Yani bu ikisi birbirine paralel. Üçüncü kenarım bunlarla dik açı oluşturacak şekilde kesmiş. Dik yamukta soruları çözerken en basit olarak şunu kullanırız arkadaşlar. C köşesinden bir dikme indiririz. Burada bir dik üçgen oluştururuz. Onun özelliklerini kullanarak sorularımızı çözeriz. Farklı tabii ki de tekniklerimiz de var. Onları da göreceğiz. Beşinci soruyla devam ediyorum. ABCD bir dik yamuk olarak verilmiş. AB DC'ye paralel verilmiş. AD'nin dikliği var. AC'nin dikliği var. Diklikler zaten gösterilmiş. X nedir diye soruyor. Şimdi şuradan C'den bir dik indirirsem arkadaşlar. Burası 4 ise burası da 4 kadardır. Tamamı 13'tü. Burası 4 ise buraya kaç kaldı? 9 kaldı. Burası x kadarsa burası da x kadar. Şimdi dik üçgende dik açıdan çizilen bir dikme var. Öklit bağıntısı aklıma geliyor. Neydi? Dik açıdan indirilen dikmenin karesi yani x kare hipotenüste ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. 4 çarpı 9 diyeceğim o halde. X kare eşittir 36. Her iki tarafın karekökünü aldım. X eşittir 6 geldi. Evet, 6. sorumuz. ABCD dik yamuk. AB DC'ye paralel verilmiş. AD'nin DC'ye dikliği verilmiş. X nedir diye soruyor bize soruda. Şimdi paralellik varsa Z kuralı, U kuralı bunlar aklıma gelmek zorundaydı. Hemen şuradan bakın bir Z kuralım var. Bu açı o zaman buraya eşit midir? Evet, eşittir. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşturdum. Eşit açıların karşısındaki kenar uzunlukları eşitti. O zaman burası da 13 birim kadar olacak. Şimdi yine ne yapalım? C'den bir dik indirelim. Burası x kadarsa burası da x kadar olacak. 13 ise burası 13 olacak. Tamamı 18'di. Buraya kaç kaldı? 5 kaldı. Şuradaki oluşan dik üçgende x'in karesi artı 5'in karesi Pisagor bağıntısını yazıyoruz. 13'ün karesi ya da bana hemen özel üçgenleri hatırlattı. 5, 12, 13 dik üçgenini hatırlattı. 5 var, 13 var. Demek ki x dediğim sayı kaçmış? 12'ymiş arkadaşlar.
7. sorumuza bakalım. ABCD dik yamuk, AB DC'ye paralel verilmiş. Dikliklerim var. Şuralarda dik olarak verilmiş. AE ED'ye eşit. BC kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şurası bir orta nokta mı? Orta nokta. Yamukta orta noktayı, orta tabanı hatırlayalım. Karşılıklı iki kenarın orta noktalarını birleştiren doğru parçasını orta taban demiştik. O zaman ben buradan bir paralel çizersem DC'ye ve AB'ye paralel çizersem burası da orta nokta olmak zorunda. İki eş parçaya ayırmak zorunda. Orta taban uzunluğunu nasıl buluyorduk? Buraya x diyelim. X eşittir alt taban artı üst taban bölü 2 idi. 18 bölü 2'den 9 oldu. Burası 9. Şimdi arkadaşlar CEB üçgeni bir dik üçgen. Dik üçgenden kenara ortay çizilmiş. Dik açıdan kenar ortay çizilmiş. Muhteşem üçlü aklıma gelecek. Burası 9 birimse burası da 9, burası da 9 birim olacak. Bizden zaten BC kenarını istediği için burası da 18 birimdir. Evet arkadaşlar, dik yamuktaki son özellikle devam edelim. Şimdi ikizkenar yamukta ne demiştik? Köşegenler dik kesişiyorsa yükseklik alt taban artı üst taban bölü 2'ye eşitti. Ama dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa o zaman yüksekliğin karesi, buraya yükseklik dersem alt tabanla üst tabanın çarpımına eşit olacak. Dikkat edelim. İkizkenar yamukta köşegenler dik kesiştiğinde yükseklik alt taban artı üst taban bölü 2. Dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa yüksekliğin karesi alt tabanla üst tabanın çarpımına eşit olacak. Şimdi 8. sorumuza bakalım. ABCD dik yamuk. AB DC'ye paralel olarak verilmiş. BC'nin uzunluğuna x demişiz. Burada x nedir diye soruyor. Bakıyorum arkadaşlar, bir dik yamuk, köşegenler dik kesişmiş. Yükseklik o zaman h kare eşittir 3 çarpı 12 diyeceğim. H burada h kare eşittir 36. H buradan 6 geldi. H'ı 6 bulduktan sonra yine C'den bir dik indiriyorum. İndirdim. Buranın uzunluğunu 6 buldum. 3 ise burası da 3'tür. Tamamı 12 olduğuna göre burası 3 ise buraya kaç kaldı? 9 kaldı. Şurada bir dik üçgen oluşturdum. Hemen alt tarafa çiziyorum. 6, 9, x dedim. Burada artık Pisagor bağıntısı yazacağım. X kare eşittir 6'nın karesi artı 9'un karesi diyeceğim. X kare eşittir 36 artı 81. X kare eşittir 117. Yani x eşittir kök 117. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimize kadar yamuktaki açı ve uzunluk sorularını hallettik. Bir sonraki dersimizde yamukta alan konusuyla devam edeceğiz.